Benim burada fabrika sahibi arkadaşlarım var. Belçika Malinois'ları var. O köpekler deli. Ben o köpekle baş edemem dedi. Dedim hani tamam biraz heyecanlı arkadaşlar ama dedim genelde sahipten alakalı bir durum söz konusu. Neden öyle diyorsunuz dedim. Bir gün dedi birini gördüm kuyruğunu yemiş dedi. Öbürünü gördüm belini parçalamış dedi. İşte köpek döven, köpeği zincire bağlayan, köpeğimi var kapının önüne bağlayayım, köpeğimi var işte bahçeye salayım, köpeğimi var işte dükkanımın önüne bağlayayım şeklinde düşünen insanlar. Kuyruklarını yiyorlar. Şimdi kuyruklarının peşinde koşturan köpeklerden bahsetmiyorum. Kuyruğunu parçalamış köpeklerden bahsediyorum. Yatılı eğitime gönderiyorlar Belçika Malinois'ı. Eğitmen olacak arkadaş umursamıyor. Atıyor baksa diyor ki 15 gün sonra bakarız. Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda farklı bir konu üzerine konuşacağız. Daha doğrusu geçen günlerde bir abonem sizden iyi olmasın beni aradı. Workline Alman çoban köpeği almak istiyor beyefendinin bir fabrikası var köpeklerle ilgili ve daha öncesinde işte Amerikan sınıfı köpekler beslemiş, canecorso beslemiş, onu beslemiş, bunu beslemiş. Kendisine bir Alman çoban köpeği hediye edilecek olmuş. O da demiş ki ya ben bunları hiç beslemedim. Alman çoban köpeği nedir ki? Şeklinde araştırma yaparken bizim Workline, Showline hattının arasındaki farkı öğrenmiş. Sonrasında bizim videolarımızı izlemiş ve abone olmuş, demiş ki lan adama bak, adamın köpeklerine bak. Oha böyle de köpekler var mıymış demiş ve sonrasında da benimle irtibata geçti. Dedi ki hocam ben köpek almak istiyorum. Workline Alman çoban köpeği. Bana anlatmayın çünkü ben videolarınızı belki 10 defa izledim. Köpekler hakkında söyleyebileceğiniz her şeye hakimim. Ama üretici bulamıyorum, kimden alayım dedi. Bizim de önerebileceğimiz belli başlı üreticiler var. Engin Bey biliyorsunuz daha öncesinde anlatmıştım. Engin Bey zaten yılda 2 üretim yapan, olsun olsun 3 üretim yapan bir insan. 2 üretim yaptı, 12-10 yavrusu oluyor. Ve köpekler de iyi olduğu için hızlıca gidiyor. Engin Bey'de köpek yok. Belli başlı insanlar var. Belli başlı insanlar da bu durumu çok iyi bildiği için fiyatı arşa çıkarmış durumdalar. Böyle bir durum söz konusu olduğu için ben de beyefendiye şöyle dedim. Zaten dedim ben üretim yapmıyorum ama sizin beklentilerinizi dedim dikkate aldığımız zaman Belçika Malinois da olabilir dedim. Beyefendi dedi ki hocam dedi benim burada fabrika sahibi arkadaşlarım var. Belçika Malinois'ları var. O köpekler deli, ben o köpekle baş edemem dedi. Dedim hani tamam biraz heyecanlı arkadaşlar ama dedim genelde sahipten alakalı bir durum söz konusu. Neden öyle diyorsunuz dedim. Bir gün dedi birini gördüm kuyruğunu yemiş dedi. Öbürünü gördüm belini parçalamış dedi. Bu köpekler bana güven vermiyor dedi. Bugün de ben de dedim ki ya o dedim sahibiyle alakalı bir durumdur dedim. Ve bugün ben size onu anlatacağım kıymetli abonelerimiz. Girizgah biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Belçika Malinois'lar neden kuyruklarını yer? Belçika Malinois'lar neden bellerini parçalar? Videonun ilerisinde detaylı bir şekilde anlatacağım ama bunun birinci ama birinci nedeni köpeğin sahibi. Şimdi sen Belçika Malinois sahibi olabilirsin. Senin inanılmaz bir entelektüel altyapın olabilir. Sen çok mükemmel bir insan, çok ilgili bir insan olabilirsin. Ama sen de şunu çok iyi biliyorsun. Belçika Malinois sahiplerini yan yana koysan çoğu çerçakal insanlar. Üreticisi de böyle, sahibi de böyle. Diyeceksin ki neden böyle? Vallahi nereden bileyim, sosyolojik altyapısını araştıracak değilim ama genelde işte köpek döven, köpeği zincire bağlayan, köpeğimi var kapının önüne bağlayayım, köpeğimi var işte bahçeye salayım, köpeğimi var işte dükkanımın önüne bağlayayım şeklinde düşünen insanlar. Daha öncesinde kangal beslemiş, daha öncesinde pittbull beslemiş, daha öncesinde Amerikan sınıfı köpekler beslemiş insanlar. Bu saydığım ırkların tamamını zincire vurabiliyorsunuz kıymetli abonelerimiz. Diyeceksiniz ki neden? Hayvanın mizacı buna müsait. Ya vurmayın tabii de. Örnek veriyorum, kangalı zincire vurdunuz diyelim. Kangal alışıyor gariban. Türk usulü köpek. Pitbull'u zincire vurdunuz, o gariban da alışıyor. Amerikan Bully'yi zincire vurdunuz, o da alışıyor. Ama Belçika Malinois'ı o şekilde yaparsanız hayvanı psikopat eder çıkarsınız. Bir, hayvana aşırı bir şekilde stres yüklemiş olursunuz. Bu köpekler de aşırı bir şekilde strese girdikleri zaman, nasıl ki kuşlar strese girince tüye giriyorlar, bu köpekler de strese girince kuyruklarını yiyorlar. Şimdi kuyruklarının peşinde koşturan köpeklerden bahsetmiyorum. Kuyruğunu parçalamış köpeklerden bahsediyorum. Bununla alakalı olarak üreticilere sordum. Dedim ki abi dedim ben böyle bir video çekeceğim. Senin elinde buna alakalı bir fotoğraf var mı? Dedi ki aklımda çok fazla görüntü var. Hiç de çekmemişiz dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri ile görüştüm. Onlar da yine üretimdeki köpeklerinde bunlarla karşılaştıklarını ama ne yazık ki ellerinde fotoğraf olmadığını, belki de vardı vermek istemediler. Haklı gerekçeleri var. Yine veteriner arkadaşlar da benzer vermediler. İnternette de yok. Bir iki tane fotoğraf bulabildim hasbelkader. O fotoğraflarda şunu göreceksiniz. Kuyruk uç kısmından köpek tarafından ısıra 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 parçalanmış. Bununla karşılaşırsınız. Bir bakarsınız sokakta Belçika Malinois kuyruğunun yarısı yok. Belçika Malinois görürsünüz, kuyruğundan kanlar akıyor. Bunu görürsünüz. Bunun birinci nedeni köpeğin zincire vurulmasıdır. İkinci nedeni ise köpeğin, daha önce ne demiştik? Belçika Malinois mı almak istiyorsun? Al. Ama sabah yarım saat, akşam yarım saat köpeği yürüt demiştik ya. Bu köpeği eğer sabah yarım saat, akşam yarım saat sizinle beraber yürümezse zaten ilgi aşığı köpekler. Sahibiyle affedersiniz etle tırnak gibi olmayı çok seven köpekler. Sahibine yoldaş olmayı çok seven köpekler ama sahibi tarafından umursanmadığı zaman da strese giren bir köpekler. Böyle köpeklerin kuyruğunu yediğini görüyoruz. Aynı şekilde bu köpekler bellerini de yiyorlar. Yani hayvanı düşünün, arka kalça tarafını dönüyor, orayı kemirmeye başlıyor. Tüyü bitiriyor, tüyü bitirdikten sonra deriyi parçalıyor.
Bunu yatılı eğitimlerde görüyoruz. Neden? Sahibiyle arasındaki ilişki çok iyi. Yatılı eğitime gönderiyorlar Belçika Malinois'ı. Eğitmen olacak arkadaş umursamıyor. Atıyor baksa diyor ki 15 gün sonra bakarız. Hayvanı çişe bile çıkarmıyor. Hayvan bir giriyor strese, yiyor kuyruğunu. Belini yiyor. Yine bunu Belçika Malinois'larla beraber daha öncesinde bir ırk videosunda anlatmıştım kıymetli abonelerimiz. Hangi ırk vardı aşırı tedirgin? Wolf Dog'lar. Wolf Dog'larda da karşılaşıyoruz. Wolf Dog yine ilgilenilmezse, sahibiyle interaktif ilişkiye girmezse bellerini parçalıyorlar. Yani dönüyor sırtını kemiriyor hayvan. Belini kemiriyor. Ya da kuyruğunu parçalayabiliyor. Bu tamamıyla ilgilenilmemekle alakalı. Yoksa köpeğin psikopat olmasıyla, güven vermemesiyle alakalı bir şey değil. Yapmayın tabii ki ama olur da bir gün birinde görürseniz ya bu köpek deli, kuyruğunu yedi falan derse biri, emin olun o adam o köpeği 15 gündür bahçede tutuyordur. Ya da ne bileyim bir aydır yüzüne bile bakmamıştır. Zincire bağlamıştır, köpek orada bokunun içinde affedersiniz kalmıştır. Böyle şeylerle karşılaşırsınız. O yüzden Belçika Malinois almak önemli değil. Herhangi bir köpeği almak hiç ama hiç önemli değil. Önemli olan köpekle sabah yarım saat, akşam yarım saat ilgilenmek. Şimdi yine bunun altına hocam sabah yarım saat, akşam yarım saat Belçika Malinois'ya yeter mi şeklinde yorum yazan arkadaşım yeter. Onu bile vermeyen insanlar var. Sen onu ver, fazlasıyla yeter. Şimdi ben size bir de video çekeceğim. Bir köpeğin zihnen ve fiziken enerjisi 5 dakikada nasıl atılır diye. Şimdi 5 dakika matematik biliyoruz hepimiz. 5 dakikada o şekilde köpeği yoracaksınız. 5 dakika yoracağınız yere yürüdünüz. 5 dakika nefesini düzelttiniz, 15 dakika. 5 dakikada geri yürüdünüz, 20 dakika. 10 dakikada tara, sev, oyun oyna. Etti sana yarım saat. Dolayısıyla yarım saat her köpeğe yeter. Belçika Malinois'nız varsa bir gün olur da köpek kuyruğunu kemirirse, belini kemirirse bilin ki köpek aşırı strese girmiştir. Köpekle ilgilenilmemiştir. Köpek zincire vurulmuştur. Nerede karşılaşıyoruz? Bir, ilgilenilmeyen sahipte karşılaşıyoruz. İki, ilgilenmeyen eğitmende karşılaşıyoruz. Özellikle ben yatılı eğitim veriyorum, köpeğinizi bana getirin diyen insanlarda karşılaşıyoruz. O yüzden buna da çok ama çok dikkat edin. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Saygılar.